Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir pubg Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün size Cadılar Bayramı'nda gelecek kıyafetleri gösteriyorum. Ve Cadılar Bayramı'nda ne kıyafetler gelecek onlara bakacağız. Kıyafetler on numara bu arada. Kıyafetler bayağı güzel, bayağı mükemmel kıyafetler gelecek ama ne zaman gelecek? Tabii ki bu ay içinde hepsinin gelmesini bekliyoruz. Bakalım yeni gelmeden, güncellemeden hemen kendimiz bir göz atalım nasıl bir şeymiş. Birisinden bu arada bunu aldım. Zaten izni var. Altta linkini göreceksiniz kendisinin. Şimdi öncelikle pubg Mobile'da bu arada introları bayağı iyi yapıyormuş gerçekten. Introlar bayağı güzelmiş. Kıyafet bayağı muhteşem ya. Abi kıyafetler on numara olmuş gerçekten. Bayağı güzel olmuş kıyafetler. Bakar mısın? Evet, V S. Bu V S geliştirilmiş bir V S silah galiba. Sanırım aynen geliştiren bir V S silahı bu. İşte bakın geliştirdiği zaman da böyle oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi kill falan böyle çıkıyor. Bayağı iyi yapmışlar, sanki gören de A V M sanacak abi. Hani o kadar iyi yapmışlar adamlar. Görüyorsunuz. Bayağı iyi bence. Bu geliştirilmemiş hali daha. Yani yavaş yavaş geliştirilecek. Bu da kili, işte kill efekti. Hani efekt bu. Öldürdüğün zaman böyle bir efekt çıkıyor. Orada sandık yok. Sadece efekt arkadaşlar bu arada. Hafif bir videomu şu tarafa alayım. Yani kendi görüntümü şuraya bir alayım. Gör, görün bakın bir şey olmadığını. Evet, görüyorsunuz şimdi. Burada bir şey yok mesela. Evet, görüyorsunuz. Şöyle. Öldürdüğün zaman adam böyle çıkıyor işte. on numara bence ya. Bu arada Miko oyunda yazdım orada. İşte kimse almasın. Adam zar zor izin verdi zaten. O yüzden dedi oraya markanı yapıştır, kimse almasın dedi. Ben de kalktım marka yapıştırdım, yapacak bir şey yok abi. İşte bu da e, korsan kıyafeti bu arada. Bayağı iyiymiş. Kıyafet de bayağı güzel. Korsanların kıyafeti. Gemi de gelecek herhalde. Böyle kıyafetler getiriyorlar ama deniz meniz yok pek oyunda da. Bilmiyorum yani. Denizde işte böyle koca tekneler getirseler on numara olurdu.
Bu da geliştirilmişti. Hani çanta mesela oyunda bir seviye alırsın, iki seviye alırsın, üç seviye alırsın. Bu da o çantaya dönüşüyor. Birinci seviye bu, ikinci seviye bu, üçüncü seviye bu. Onu gösteriyor burada. Tam olarak. Şimdi bu da işte bir tane işte bere. Bu da benimki gibi. Bu da işte yüzünü kapatıyor. Bayağı iyiymiş. Polar bu da. Bu arada set arkadaşlar bayağı güzelmiş bu da. Beğendim. E bu da paraşüt on numara olmuş. Bu arada bu paraşüt güzel olmuş. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da işte boyalar falan. Aşağılara doğru iniyoruz. İşte bu düşerken renklendiriciler. Buraları biraz hızlı git geçse. yirmi dakikalık video bu toplam arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler var gerçekten. Gümüşçükler. Evet. Intro gene. Evet, görüyorsunuz. Of. Abi bayağı güzel yapılmış ya. Intro P U B G bunları bayağı iyi yapıyor ya gerçekten. Adamların belki saatini alıyordur. Şimdi of abi kıyafete bakar mısınız? on numara. Animesi de güzel yapılmış gerçekten. Ay. Hadi. Bu da sadece kaskı, işte kıyafeti bu da. Bunun çantası setli bu arada. Kıyafetleri, çantası, her şey var bunun. Çantasının arkasına takılan süse kadar var bunun. Arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kıyafetmiş bu da. Nasıl olacak acaba? Orada kartları ala ala mı çıkartacaklar? Nasıl çıkartacaklar? Çünkü yukarıda kartları görüyorsunuz. Bu yukarıda kartlar ne bileyim. Nasıl olacak, nasıl çıkartacaklar ben de çok merak ediyorum. on numara bu kask güzelmiş gerçekten. Kıyafetleri birlikte bayağı iyiymiş.
Vay işte bak abi, şu baya güzelmiş ya. Bakın animesine. Yok. Ama öteki bakın abi şurada iki tane outfit var abi. İki tane outfit var bu çantanın içinde. Yani sandığın içinde iki tane outfit var. Baya iyi şeyler koymuşlar sandığa. Sabahın altısında çekiyorum videoyu, kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden uykum geliyor. Baya iyi olmuş bu da. Baya güzel olmuş. Evet, gördüğünüz gibi baya güzelmiş. Evet arkadaşlar, bakın bu kıyafeti baya çok sevdim. Titriyor. Yani cidden baya güzel yapılmış bu kıyafet. Baya baya iyi yapılmış. Burnum kaşıyor neden bilmiyorum da. Ay abi animeye bakar mısın ne kadar güzel ya. Baya animesi güzel. Animasyon. Animasyonu baya güzel yapmışlar. Yani o kaskı alıp bu, bu, bu kıyafete uygulayabilirsin. Bu kıyafete o kaskı uygulayabilirsin. Öyle bir şey yapmışlar sanırım burada. Bayağı da güzel yapmışlar. Çanta bu da arkadaşlar. İşte bu da geliştiriyor. Yani level bir, level iki, level üçe kadar çıkartabiliyorsun çantaları. Görebiliyorsunuz. Bayağı iyiymiş gerçekten. Motor da on numara. Oha! Motor bayağı güzelmiş ya. Gerçekten abi. Motor bayağı güzel yapmışlar. Kral. Motor bayağı iyi olmuş. Vay be. Abi düşünsene ya, bu motor bayağı güzel olmuş ya. Kawasaki'ye benziyor yemin ederim. Görüyorsunuz silah deseni. Bayağı iyiymiş bu da. İşte üçüncü seviye kask böyle olacakmış. <clears throat> Paraşüt. Az önceki tren adamın sembolü üzerindeydi. Bu da çanta işte. Yeşil kıyafetin çantası. Bayağı güzel. Üçüncü seviyesi nasılmış acaba? Oha, bayağı iyiymiş ya üçüncü seviyede, bayağı hem de mükemmel olmuş.
Baya güzel olmuş. Tava. O tavayla adamın kafasına bir tane vur, adam zaten direkt gözleri böyle olur. Seni göremez bile. Sonraki sis bombası. Adamlar set yapmış abi, set. Yani bayağı iyi yapmışlar. Bu da kırmızı kıyafetin çantası. Çanta da bayağı iyi yapılmış ya, baykuş gibi. Şimdi iskelet adamın kafasına döndü, gördüğünüz gibi iskelet kafasına döndü. Evet, süsü de var. Dediğim gibi süsü de varmış. Şimdi altına takılıyor süsü. Abi bayağı iyi yapmışlar ya. Bayağı uğraşıyorlar adamlar, ben size söyleyeyim. Bayağı uğraşıyorlar. Belli buradan zaten. Evet, araba da güzel olmuş. Yeşil. on numara beş yıldız. Rosumuz bu hale gelmiş. Ben olsaydım bunu Uzi'lere de uygulardım. Onlara da uygulardım. Bu güzelmiş bu desen. Bayağı güzelmiş bu desen. İşte biz çıkartabileceğiz mi onu bilmiyoruz. Ama desen bayağı mükemmelmiş. Evet, görüyorsunuz. on altı deseni. Hiç sevmiyorum bu silahı ya. Sadece böyle tırıt tırıt diye sıkıyor ya. Ben deli oluyorum bu silah. Hani silahsız kalsam ancak alıyorum. Silahsız kalmasam almıyorum. Evet abiler, görüyorsunuz. on numara bir intro. Bayağı güzelmiş ya. Animasyon güzelmiş arkadaşlar bayağı. Kar doksan sekiz deseni güzel olmuş. on numara. Çantası da varmış. Burada bütün hepsi otuz bir Ekim'e kadar gelecek ama bazıları Ekim'den sonra da gelebilir. Kasım'a, Kasım'a doğru da gelebilir bazı şeyler. Bilginiz olsun. Bu da işte, e, görüyorsunuz kıyafet.
Bomba. Çok iyi olmuş aslında bomba. Atıyorsun adamın önünde böyle zıplarsa ne güzel olur. Ayak bile koymuş. Oo abi tam Erangel'lık. Giyeceksin, yeşillerin arasında saklanacaksın. Evet, silah deseni. A K M silah deseni baya mükemmel olmuş bu arada ya. Baya mükemmel olmuş gerçekten, öyle böyle değil. Görüyorsunuz abi. King Oil. Bu da oil arkadaşlar. Yani direkt bunu alıp böyle alabiliyorsunuz gibisinden. İçinde bedava kıyafetler de var arkadaşlar, kalıcı. Bilginiz olsun. Bu da geliştirilmiş A K M, yani geliştireceksiniz bunu U C ile. Çıkartacaksınız, bir de geliştireceksiniz abi, şaka gibi. Ama bayağı iyi bir A K M bu arada. Adamlar baştan aşağı kadar düzenlemişler yani A K M'yi sıfırdan böyle şakır şakır yapmışlar sanki. Görüyorsunuz oradaki e, sonradan silahın üzerindeki A K M'nin üzerindeki e, kabakların canlandığını göreceksiniz birazdan. Görüyorsunuz Messenger falan var işte. Messenger diyor. Bu da adam öldürdüğün zaman çıkacak şeyler işte bunlar Messenger'lar. Yani insanların göreceği Messenger. İşte bu da A K M. A K M'yi daha geliştireceksin. Gelişmemiş aşamasında. yetmiş sekiz tane boya istiyor. beş tane de işte yükseltilmiş şey istiyor işte parçacık. Onu veriyorsun, direkt yükseltiyor. Zaten hep boyayla şey istiyor. Parçacık istiyor. Onları verdikçe yükseliyor. Verdikçe yükseliyor. Boya olmayınca hiçbir şey yaramıyor.
Bunlar da çok pahalıymış abi ya. Yalnız. Verdiğin zaman bunları geliştiriyorsun ya. Bunlar bayağı pahalı abi. altı yüz U C nedir ya? Sadece şuna. altı yüz U C istiyor. Susturucu. bin beş yüz U C. Oha! Oha! bin beş yüz U C nedir ya sadece susturucusuna? O X yüz X X X ya. Söyleyemedim ya, deli oldum. iki, iki bin beş yüz nedir ya? U C. Vay be. Oha. Baya pahalı abi. Yani bu silah en fazla çıkarmasıyla bir değer, geliştirmesi bir değer, bir on beş bin U C gözden çıkarmak bir dert. Yani baya baya yiyor para. Görüyorsunuz. on seviye. Bakın silahın üzerindeki desenler hareket ediyor. Ben de mesela e, P U B G Mobile bana U C verse ben buralara fazla harcamam ki. altı yüz U C, altı yüz U C, altı yüz U C arkadaşlara dağıtırdım. En, en ayda beş altı kişiye böyle dağıtırdım. Görüyorsunuz sandığı da öldüğü zaman sandık böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir sandık gösterecek işte. Bayağı iyiymiş bu sandıkta. Ve kıyafet de bayağı güzelmiş yalnız. <laughs> Abi işte bak, bu klasik sandıklarda olacak, klasik sandıklarda olacak işte bunlarda. Görüyorsunuz. Bayağı komik yani bu da. Buraya geçelim bakalım burada neler varmış. Gördüğünüz gibi burada da farklı farklı şeyler var. Kask falan var işte. O arkasındaki galiba duranlar saç. Kaskın arkasında duranlar saç sanırım. Öyle göstermeye çalışmışlar. Oo, çantası da bayağı iyiymiş. Üçüncü seviye nasıl bir şey oluyormuş bakmam lazım. Oo abi üçüncü seviye bayağı iyi oluyormuş gerçekten. on numara oluyormuş hatta üçüncü seviye. Bayağı bayağı güzel oluyormuş gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paraşüt bayağı on numara görünüyor.
King Yang Hat diyor, yani şapka diyor. Bunun elbisesi de vardır. Güzel yani bu. Evet, gördüğünüz gibi elbisesi de var arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş. Ayakkabısı falan filan. Hem pantolonun farklı bir yanı başka, hem öteki pantolonun farklı yanı. Bir beyaz bir siyah yapmışlar. Çok iyi yapmışlar abi bence bunu. Gördüğünüz gibi burada da şöyle şeyler varmış işte. Ha, bunlar dediğim gibi iki ay içinde hepsi oyunda olacak. Güncellemede. Gelecek diye biliyorum. Bayağı iyiymiş gerçekten. Bayağı güzelmiş çanta. Şimdi bu çanta gelişecek mi? Bakalım. Evet, gelişiyor. Kız için çok iyi aslında. Kızlar için bayağı güzel olmuş. Yani kız oyuncular için bayağı güzel olmuş. Çanta bayağı güzel. Bebeği var falan filan, ayıcığı var. Vay, arabası da var görüyorsunuz. Güzel bir arabaymış gerçekten. Bayağı iyiymiş. Araba deseni de. Toros, yani Toros'ta cam vermişler adamlar neredeyse. Bir de camı olsaymış ya. Neden cam tak takmıyorlar ki bunlar? Cam da takabilirler bence o arabaya. Kırılmaz cam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like'a abone olun. E, yorum, yorum atın. Ondan sonra ücretsiz bir şekilde abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.